Eyvallah kardeş.
Yavaş yesene lan kardeş, boğulacaksın.
Nasıl yiyorsunuz onu ya?
Biz alıştık canım, sen de alışırsın.
Ay sağ olun sağ olun, biz almayalım.
Bak hele canım. Sizin bir arkadaş geliyordu yani, ne oldu?
Konuştum ben onunla, arkadaşlarına söz vermiş bugünlük. Ama merak etme, hallettim.
Sıkıntı yok ya yenge. Biz de yastığımıza sarılır yatarız.
Ne yastı oğlum lan? <laughs> Bak hele yastı diyor ya. Bana bak hele ya.
Kim lan bunlar?
Uyuz oldum ama.
Hayırdır, çıkaramadım.
Konuşma lan.
Hatırlatırız bir yerden sıkıntı değil.
Hayırdır kardeş, ne kaşını gözünü oynatıyorsun?
Sen de altındaki ata sak çıkaydın oğlum.
Lan vuruldum lan. Onların hepsini sikeceğiz lan.
Lan oğlum ne oldu lan?
Oğlum. Onların birini bırakırsam orospu çocuğuyum lan.
Rahat ol, rahat ol. Hepsini sikeceğim. Rahat ol sen, yürü.
Amına kodumun gevşekleri.
Bas abi, bas abi, bas abi, bas. Bas gidelim abi. Lan aç lan aç.